Yağ fiyatlarına baktık. Et fiyatlarına baktık arkadaşlar. Pirinç bulgur fiyatlarına bakalım. Şöyle bir pirinç alsanız 500 5 kiloluk. Kaçmış? 14 euro. 1.69 arkadaşlar bulgur. 1 euro bile değil makarna. Bizde 22 lira arkadaşlar. Evet, kuru fasulye 4.89. 4.59. Nohut 5.79. Mercimek 2.49. Çok çok iyi.
Burada 100 euro neler aldın?
Hı.
Orada 100 TL ile yani alamazsın biliyorsun.
Hiçbir şey alamazsın. Aynen.
Oradan anla yani. Aradaki farkı.
Evet. Kocaman zeytin. Bakın kaç? 6 euro 49 sent. Şimdi burada peynir fiyatlarına bakalım. Bakın kaşar 4.49 Murat Bey. 2.99'a kaşar peynir bulabiliyorsunuz. Sütaş peynir 5.29 6 euro. Evet, şu bal böyle 6 euro. Arkadaşlar yani Avrupa'nın en büyük özelliği yeme içmeniz çok basit. Sıcak bakabilir miyiz? Ha, sucuğa bakabilir miyiz? Tabii ki. Tabii ki bakarız. Buralarda bir yerdeydi sucuk. Arkadaşlar şöyle sucuk 2.99. 2.99 şu sucuk kaç tane var içinde? 6 tane mi var? 2.99. 2, 4, 6 tane var arkadaşlar içinde. O kangal sucuk 2.99 arkadaşlar. 4.69'a var sucuk. Ya, abi vallahi fiyatlar süper. 4.69. Başka. Evet, Aydın Bey bana 1800 paket alıp yollar mısınız o marketten? Abi sucuğu beğendiler. 1000 paket yollar mısın diyor bana. <laughs> Var mı elinizde?
Var. Var da yollayamayız.
He?
Yollayamayız.
Niye?
1000 paket nereye göndereceğim?
1000 paket yollayamıyormuşuz arkadaşlar. Kasım Bey yollayamıyoruz. Hı hı. Erikli 5 litre su 2 euro. Şaka gibi. 1 euro 19 sent. 1 euro evet. Süt çocuklar için süt arkadaşlar. Yani bir tane atıyorum Fanta içmiş olsak kaç lira? Bak 1 euro bile değil, 69 sent. Kolaya bakın. Yine 59 sent. Bak çikolata mesela 2.99 Ülker. Ben de böyle 12 euroya iki tane çay alıyorum. Evet, kendinize iyi bakın. Videonun tamamını seyretmek isterseniz arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayalım.